Çukurova'da salçalık ev yapımı biber sezonu başladı. Aşırı sıcaklara ve fiyatların artmasına aldırmayan vatandaşlar salçalık biber yapmak için kolları sıvadı. Osmaniye'de vatandaşların bir yıl boyunca yemeklerinde kullanacağı salçalar, yüzyıllardır aynı yöntemle hazırlanıyor. Kırmızı biberler temizlenip çekildikten sonra tuzlanıp, güneşte kurutuluyor.
Vallahi salça yapıyoruz, ne yapalım? Kışlık biber salçası.
Salça zamanı başladı değil mi?
Aynen başladı abi. Vallahi 15 liraya aldık abim. Kilosu 15 lira.
Yani fiyatı nasıl peki? Geçen yıla göre biraz daha pahalandı sanki.
Geçen yıla göre pahalı. Vallahi mecbur pahalı olsa da yapıyor yine.
Gene de yapıyorsunuz.
Yine de yapmak zorundayız yani kışlık.
İhtiyaç.
İhtiyaç yapılacak.
Her sene bu geleneği devam ettiriyorsunuz.
Aynen. Annemgilden bizler artık. Annemgil yapıyor, biz de yapıyoruz yanlarında.
Zaten oraya gidiyor.
Çünkü bu millet buna müstahak yani.
Oraya doğru da gidiyor. Teyze kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Şimdi sizde eldiven gördük, diğer ablalarda eldiven yok. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz?
Benim sebebi ellerim çok dayanmıyor, alerjik var. Onun için acı olur da belki yakar diye korkuyorum onun için.
Peki acı mı? Şu anda acı duruyor sanki.
Şimdi pek belli değil ama yine de tedbirini alıyor.
Yine de biraz artık.
Her sene yaparız.
Tedbirler.
Hazır aldık mı güzel olmuyor, iyice çıkmıyor, rengi çıkmıyor. Aldık geldik. Ta Yeşiltepe'den aldık, Erzin'den aldık geldik bunu.
Evet.
15 liradan kilosu 15 liradan aldık geldik. Şimdi de yıkayacak işte. İçinin çekirdeğini temizliyor.
Hı hı.
Ondan sonra da makineciyi çağıracak makineciye. Ora dön para, bura dön para. Ondan sonra da işte damın başına çıkarıyor.
Evet.
Kuru diyor. İçinin tuzunu katıyor.
Bunun özelliği şey herhalde değil mi?
Evet.
Güneşte kuruması.
Evet, güneşte hemen çabuk da kurumaması lazım. Biraz geç kurursa daha güzel oluyor.
Ha, geç kurursa daha iyi oluyor değil mi?
Evet, geç kurursa daha iyi oluyor. Erken kurursa biraz şey olmuyor, iyi olmuyor. Gayet
Peki bunda küflenme herhangi bir şey oluyor mu?
hayır, iyi kurudursan hiçbir şey olmuyor. Tuzunu iyi dengel atacaksın.
Hı hı.
Kurutmasını güzel yapacaksın. Hiç senelerce kalsa bir şey olmaz. Gönderen var, gönderiyorlar.
Hı hı.
Gönderiyorlar.
Sizden de istiyor mu akrabalarınız?
İstiyorlar da biz yapamıyoruz.
Hı hı.
İsteyen var. Konya'dan, İzmir'den, Samsun'dan isteyen var. Ama biz yapamıyoruz. Ancak biz kendi ihtiyacımızı yapıyoruz.
Kendisini yap.
Kendi ihtiyacımızı yapıyoruz ancak.
Bekle, bir yerden daha çekeceğim baba.
Sen aldım ha. Sen al.